Elimizden gelen her şeyi yaptık ama böbrekler iflas etmiş durumda. Bundan sonra yapabileceğimiz tek şey hastamızı rahatlatmaya çalışmak ve durumu kontrol altında tutabilmek.
Anlıyorum.
Çok üzgünüm.
Kızım sen mahvoldun ya. Bak bu böyle olmaz. Bu kadının başka kimsesi yok mu? Çağır gelsinler, dursunlar yanında.
Yok hiç kimsesi.
O zaman özel bir hemşire ayarla. Git evine dinlen. Ne bu ya? Yazık değil mi sana? Bir de hasta bakıyorsun burada. Yarın öbür gün sana bir şey olsa kim bakacak? Mustafa mı? Ne güzel gitmiştin İtalya'ya. Hiç geri dönmeyecektin. Mustafa, Mustafa diye sayıkladın, döndün geldin de ne oldu? Bak adam sana neler yaptı. Bir de o adamın çocuğunu doğuracaksın. Sen de bir salaksın ya. Niye vurdu Kerim'i? Durup dururken, aralarında bir şey yokken. Neden öldürmek istedi onu?
Fatmagül yüzünden. Fatmagül'ü atamadı hala içinden. Hala onu seviyor. Tek istediği o. Onu uğruna katil olacak kadar istiyor.
Merhaba Hacer.
Merhaba Fahrettin Bey.
Maalesef yine kötü bir olay yüzünden karşı karşıyayız. Öyle değil mi? Sen de Mustafa'dan kaçıyordun. Bana yazdığın notta Mustafa şimdi daha çok tehlikeli olacak demiştin. Haklı çıktın bak.
Yani Mustafa bir şey yapmadı.
O vurdu Kerim'i.
Bunu sen de biliyorsun ama söyleyemiyorsun.
Bakın, inanın ki Fahrettin Bey, o burada değildi bile.
Otursana sen şuraya ya.
Orman evini ikinizden başka bilen yoktu.
Bizimle bir ilgisi yok.
Onu niye koruyorsun?
Ya gözünü seveyim abicim. Şu kızın Mustafa'yı koruyacak hali var mı? Tanıştığından beri başına ne geldiyse onun yüzünden geldi. Bir şey bilse zaten söyler. Şimdi lütfen rahat bırakın.
Ben düşündüğünüzden çok daha fazla şeyi biliyorum aslında. Kral Namlı'yı da onun öldürdüğünü iddia ediyorlar.
Niye bu kadar erken gidiyorsun? Güneş bile doğru dürüst başını kaldırmadı daha.
Vakitlice İstanbul'a varayım, işim var.
Baban da görseydi seni.
Boş ver, uyandırma. Hakkını helal et anacığım.
Helal olsun.
Ne o? Bir daha hiç gelmeyecekmiş gibi konuşuyorsun.
Sizi susturan, korkutan nedir bilmiyorum. Ama ben bu işin peşini bırakmayacağım. Yine geleceğim.
Keşke size yardımcı olabilsem.
Bunu yapanın yanında bırakmayacağım. Ona yardım edenin de. O zaman sana da söylemiştim. Oğlumun, gelinimin kılına zarar verenin cezasını kendi ellerimle vereceğim.
Sahi, niye hala koruyorsun Mustafa'yı?
İşine bak sen Sami.
Başına yine bela açacaksın. Yine iş açacaksın başına.
Hadi git patronla papaz olma.
Bir şey olursa ara ama, tamam mı?
Hadi güle güle. Anne?
Mustafa öldürdü o çocuğu değil mi? Fatmagül'e sebep olanı. Kocasını da o vurdu.
Hayır.
Duydum sizi.
Halide anne. Bakın inanın bana öyle bir şey yok.
Ne olur bana doğruyu söyle. Bu yükle gönderme beni. Allah aşkına.
Efendim?
Fatmagül merhaba.
Ne istiyorsun?
Halide anne istedi aramamı. Hastanedeyiz Fatmagül. Çok hasta.
Biz de öyle.
Mustafa da annesinin yanında olması gerekirken suçsuz yere nezarethanede şu anda.
Dua et masum olsun. Dua et.
Neyse. Ben Halide anne için aradım. Seni görmek istiyor. Durumu çok ciddi, helalleşmek istiyor.
Ölüyor de.
Eğer gelebilirsen...
Gelemem.
Bak durumu çok ağır gerçekten. Son isteği olarak kabul et bunu.
Gelemem, Kerim'i yalnız bırakamam.
Ver. Telefonu bana ver.
Fatmagül bir dakika, Halide anne istiyor.
Fatmagül.
Efendim?
Kızım. Ölüyorum ben. İçim azapla dolu. Sana yaptıklarım için çok pişmanım.
Fatmagül. Gitme. Yaklaşma yanına. Bitirdi seni artık. Bak, yakıyor, kül ediyor seni.
Şimdi o ateş benim göğsümde. Ben gözlerimi kapatıncaya kadar orada kalacak. Sen beni affettiğini söyleyinceye kadar.
Hadi git artık. Artık birbirinize hayrınız olmaz sizin. Kendini mahvettin. Oğlumu da mahvetme.
Anne, anne.
Hadi.
Sana sahip çıkabilseydik. Sırtımızı dönmeseydik. Bir kötülük de biz etmeseydik sana. Bunların hiçbiri olmayacaktı.
Mustafa'm şimdi benim yanımda olacaktı. En masum sensin. En masum. Hepimiz günahkarız. Benim oğlum. Beni affet. Yüzsüz de, arsız de ama ölmeden beni affettiğini duyayım.
Sizi affediyorum.
Hakkını helal et.
Helal olsun.
Çok sağ ol. Sağ ol Fatmagül.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.